Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pioneer'ın M V H S üç yüz yirmi beş B T Bluetooth'lu ototeybini tanıtacağım. Kutu açılışı yapacağız sizlerle beraber. Kutumuz bu şekilde. Bu altta özelliklerimiz var. Yan tarafa yine aynı özelliklerimizi vesaire yazmışlar. Arkasına Bluetooth'la yapabileceklerimizi anlatmışlar. İki tane telefonu aynı anda bağlayabiliyoruz. Pioneer'ın kendi uygulamasından indirip e, haritalara navigasyonun sesini algılayabiliyoruz. Siri tarzında bir olayı daha var ve uygulamadan equalizer ayarı yapabiliyoruz. Bir yanında bir tane de kumanda çıkacak, onu da koymuşlar. Burada genel özelliklerini anlatmışlar. Kutu genel olarak bu şekilde. Şimdi hemen açalım hızlıca. Ben de sizlerle beraber açıyorum. Şu kutunun içinde geldi kargoyla. İnternetten aldım ben bunu arkadaşlar. Kutu içerisinde mikrofon çıkması lazım. Kumanda çıkması lazım. Kumandamız Pioneer Remote Control. Pioneer'ın klasik kumandası. Bütün teypleriyle çalışan. Bunun gelmesi güzel. Soketimiz geldi. Bakayım, benim teybimle aynı soket. Bunda acaba ekstra olarak ne var? Sistem Remote Control diyor. Yok, çok da bir ekstrası yok. Hoparlörlerimiz var. Şu an bakıyorum şu ucuna. Artısı eksisi hoparlörü. Sonra cema vidalarımız, bağlantılarımız. <clears throat> Sonra teybimizin kafası çıkıyor. <clears throat> Kafası için bir adet poşet. Şöyle odaklısın. Sonra şu plastiği şöyle kaldırıyorum. Malzeme gözüküyor. Şöyle aldım arkadaşlar. Koydum buraya. Burada bir adet mikrofonumuz çıktı. Şimdi bunları da birazdan açacağım, bakacağım. Kutunun içinde başka neyimiz kaldı? Kutunun içinde kullanma talimatı, şeyin pilini nasıl değiştirebileceğimiz, kumandanın pilini nasıl değiştirebileceğimiz, Pioneer'ın ondan sonracığıma başlangıç guidesi, starting guides. Tamam, bunları böyle bir kenara alalım. Kutumuza bakalım. Kutumuzda başka bir şey yok. Kenara alalım. Cihazımızı bakalım. Şöyle bir koyayım. Hop, şu plastiği alalım. <clears throat> Şöyle. Hop, bunu da alalım. Teybimiz elimize geldi. Ama benim aklıma takılan bir şey var şu an. Ha evet, kızağa gelecek mi diye sorup merak ediyordum. Kızak da geldi. Made in Indonesia. Evet. Bu keşke Vietnam falan olsaymış ama bunlar Vietnam'da üretiliyor mu hiç bilmiyorum. Vietnam üretimlerini durdurmuş olabilirler. Tek elle birazcık zor oluyor. Birazcık çoraplarım vesaire gözüküyor. Hop, şöyle döndürüyorum.
Evet. Kutunun yani teybin şeyi gayet gayet güzel ya. Teyp şık bir teyp. Yani arabada güzel durabilecek bir teyp yani. Burada bu şekilde şöyle odaklasın. Bir adet U S B'miz var. Hiç kullanmayı düşünmüyorum. Şöyle S üç yüz yirmi beş B T mix track'lı. İşte buradan track'ları değiştiriyoruz. Buradan dosyaları, mix, karışma, karışık çalma modu, durdurma modu. Ondan sonra burada bas kontrol ayarı yapabiliyoruz. Burası navigasyonu ayarlıyor bu tuş. Bir şu tuşların böyle hissiyatına bakıyorum. Şey gayet güzel. Burada geri tuşumuz. Yukarıda S R C tuşumuz. Şu teybin kafasını bir alayım. Hop atıyor. Gayet güzel, şık. Ee, çalınmaya karşı çıkabilen bir teyp. Teypte şu kromlar çok hoşuma gitti. Krom detaylar. Bunları alırken fark etmemiştim ben. Şuralarında kromlar, şu altlarındaki kromlar teybi gayet şık bir hale getiriyor. Kutu açılışımız böyleydi. Şimdi şu arkadaşa bir bakmak istiyorum. Bu mikrofon. Hoppa, tek elle de birazcık zor oluyor bu tarz işleri yapmak. Şöyle salladık. Bu kablosu da bayağı uzun gibi. Bunu arabamın sol şoför tarafındaki direğe asmayı düşünüyorum. Şunu da şöyle çıkarta. Hatta şu, şunu ortadan bölebilirim yani. Şuradan topunu hiç gerek yok bu arkadaşı kullanmaya. Bu bu şekildeydi. Ha, şeye bakmak istiyorum. Şunu buraya koyayım. Bunun direkt çıkışı bunun arkasında mı acaba? Radyo çıkışımız, şey çıkışımız. Şurada iki adet daha çıkış gözüküyor. Bunlar neymiş? Hemen bakalım. Okuyamıyorum. Mikrofon. Diğeri ne bunun? V R yazıyor. Bunda iki tane mi çıkış vardı acaba? Bir tane de bir adet de şey, e, amfi çıkışımız var. Normal, gayet şık, alınabilecek bir teyp. Buradaki bağlantımıza bakıyorum. Bu adet, burada bir adet bağlantı var. Bir mikrofon çıkışı var. Bir şey çıkışı daha var ama onu anlamadım arkadaşlar. Yani ürün genel olarak bu şekilde kutu açılışı. Ben bu ürünü üç bin ne üç bin pardon iki bin yirmi liraya aldım. Ürün bana gelmeden ürün iki yüz lira zamlandı. iki bin iki yüz elli lira falan bandına geldi. İnternetten aldım. Bakalım bir sonraki videolarda bu arkadaşın montajlarını yapacağız. Montaj işlemlerini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Gayet şık, güzel bir teyp. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beni destekleyebilirsiniz. Videoların devamının gelmesini sağlamış olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.